Selam.
Uy, dur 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 SUZİ bacı, ver ben taşıyayım.
Aa, olmaz, bırak ya.
Ya ölümü gör SUZİ bacı, albay zaten denetimde. Bu koliyi sağa taşıttığımı görürse ayıp olur.
Aa, bırak, olmaz. Hem babam nereden görecek ya?
Nasıl?
Bırak.
Ya, bakayım, ne var bunun içinde böyle leş gibi kokuyor?
Ay dur, açma.
Uy, bu enik nedir?
Enik değil onun ismi. Tiny. Ne kadar şirin değil mi? Tiny? Çişini mi yaptın sen? Oy sana kıyamam ben.
Ya it işte. Bunu bu şekilde içeri alamam. Siz alın bunu eve götürün. Kesinlikle içeri alamam, yasak.
Aa, aklını kaçırdın galiba. Babam buranın alay komutanı olur.
Ya bakın SUZİ bacı, daha önce buraya tavşan getirdiler. Sonra bir tane at kaçtı. Ya koskoca bölük hayvanat bahçesine döndü ya. Albay kizi.
Ben neye kızıyormuşum bakayım?
Bölüğe hayvan sokulmasına komutanım.
Aferin çavuş. Suzan, sen ne haltlar karıştırıyorsun bakayım yine?
Dedeye merhaba de Tiny.
Başlatma dedene şimdi. Bu köpeği buraya da eve de sokamazsın, anlaşıldı mı? Ahmet Başçavuş, Suzan'ı dışarı çıkar. Bu köpeği de barınağa mı götürürsünüz? Nereye götürürseniz götürün ama gözüm görmesin. Anlaşıldı mı?
Emredersiniz komutanım.
Ama baba ya.
Kendi kulaklarınızla duydunuz Suzan Hanım. Buyurun. Yoksa tekrarlayayım mı?
Hayır, gerek yok. Hain adam. Zavallı Tiny'ye acımadı.
Ya çek şunu SUZİ ya.
Acayip tatlı değil mi Fato? Bak şuna.
Sorma. Salonun ortasına çişini yapınca bu kadar tatlı olacak mı acaba?
Ya sen de bana güvenmiyorsun. Babam da tutturdu sen kendi sorumluluğunu alamıyorsun diye.
Alabiliyor musun?
Tabii ki. Hem ne varmış küçücük köpek. Bakarım ben ona, bak şuna.
Ya SUZİ öncelikle beni değil babanı ikna et.
Birkaç gün ağlarım, ikna olurum değil mi? Ama o zamana kadar birine bırakmam lazım.
Bak sakın bana öyle manalı manalı bakma. Zaten işin başımdan aşkın SUZİ, bir de köpeğine bakamam ya.
Ne var ya? Birkaç gün Tiny'ye bakacaksın.
Olmaz diyorum SUZİ, köpeğine ayıracak vaktim yok.
Ne oluyor anlamıyorum ki. Niye kızdın şimdi bana?
Kızmadım SUZİ, bunaldım. Her iş bana bakıyor. Evde kardeşim, burada işler. Zaten canım da sıkkın. Yani bir senle köpeğin eksiktin.
Merhaba kızlar. Ne haber Fato?
Hiç ne olsun?
Seyfi'ye merhaba de Tiny. Ne haber Seyfi?
<laughs> Ne sevimliymiş bu. İyi, senden ne haber? Gel bakayım. Hop hadi.
İyi. Ay size çok yakıştı. Şimdi çiftlerin birlikte köpek büyütmesi çok moda. Geleceğe dair küçük bir deneme. Siz dışarı çıkmayacak mıydınız? Çıkacak mıydınız?
Bilmem. Çıkacak mıydık?
Bilmiyorum. Biraz işim vardı.
Oo, siz de alemsiniz vallahi. Daha ne bekliyorsunuz anlamadım ki. Neyse, biz gidiyoruz. Bay bay de Tiny. Bay bay.
Ben senin işin varsa burada biraz oyalanabilirim ha?
Bilmem, sen bilirsin.
Tamam.
Suzan? Ne yapıyorsun burada sen?
Ne yapayım? Köpeciğimi barınağa bıraktım. Umarım mutlusundur.
Ha, bak ne güzel olmuş. Sen kendine bakamıyorsun kızım. Bir canlının sorumluluğunu almak o kadar kolay mı?
Ama ben onu çok seviyordum.
Kızım bugün seviyorsun ama yarın sıkılacaksın. O zaman ne olacak? Hı? Bunlar ne?
Anahtarlık. Cipsin içinden çıkıyor. Bunlardan aldığın zaman köpeklerin bakımına katkıda bulunuyorsun.
Aa, iyiymiş. Bak ne güzel.
Biraz daha para ver o zaman.
Allah Allah. Almışsın ya bir sürü.
Daha çok almam lazım. Barınakta bir sürü köpecik var.
Neyse, al bakalım. Umarım cipslerin hepsini yemezsin. Topaç gibi olursun maazallah.
Yemiyorum babacığım, yemiyorum. Köpeciğim o barınaktayken boğazımdan geçer mi hiç?